Güneş, orman ve karlı dağlar. İnsan başka ne ister? Burası Uludağ. Bilge bir kazada gözlerini kaybeden dağcı Necdet Turan ve arkadaşlarıyla Uludağ'ın Zirvetepe adlı doruğuna tırmanacak. Bursa'dan teleferikle yola çıktılar.
Mountain, Shenandoah River.
İki teleferik yolculuğundan sonra bin altı yüz otuz beş metre yükseklikteki sarı alandayız. Daha yolun çok başındayız. Şu arkamda gördüğünüz zirvenin ta tepesine çıkacağız.
Necdet Turan gözlerini yitirdikten sonra ODTÜ Kamu Yönetimi Fakültesini bitirmiş. Tabii bu arada ODTÜ Dağcılık Kulübü'nün de en aktif üyelerinden biriymiş.
Şu an oteller bölgesindeyiz. Biraz sonra telesiyejle Kuşaklıkaya'ya çıkacağız.
Memories gather round her, miner's lady, stranger to blue water.
Bu son telesiyej gezintimiz. Bundan böyle ne teleferik ne telesiyej olacak. Zirveye vardığımızda yürümeye başlayacağız. Medeniyetten uzakta, doğayla iç içe.
Moonshine, teardrop in my eye, country road
Aman Bilge, sıkı tutun.
to the place I belong, West
Necdet Turan gözleri görmemesine rağmen yıllardır dağlara tırmanıyor. Ne ip kullanıyor ne de kimse koluna girip yol gösteriyor. Ekibin içinde kah önde kah arkada tırmanıp gidiyor.
In the morning now she calls me. The radio reminds me of my home far away. And driving down the road, I get a feeling that I should have been home yesterday. Yesterday.
Ah, ayağım girdi.
İyi ki Bilge'nin gözleri sağlam. Necdet Turan'a bakın, tökezlemiyor bile.
Zirveye doğru hızla ilerliyoruz. Burada inanılmaz bir sessizlik var. Sessizliği bozan tek kişi benim.
Country roads, country roads, take me home to the place I belong, West
İşte Necdet Turan'ın karlar arasında tek başına yürüyebilmesinin sırrı.
İşte zirve tepe orası. Ulaşmamıza altı yüz metre kaldı. Bu arada Necdet de önündeki çan seslerine göre ilerliyor. Necdet, bazı yerlerde çan sesiyle gittim, bazı yerlerde kullanmadın çanı. Bu fark neden?
Şimdi şöyle, her yerde çan kullanmak gerekmiyor. E, karın sert e, olduğu bölgelerde Gökay'ın e, ayak seslerini rahatlıkla izleyebiliyorum. E, sürekli çan sallattırarak sizin kafanızı şişirmek taraftarı.
Şişmedi bizim kafamız değil mi arkadaşlar?
Artı e, geçmiş yıllardan, yani gördüğüm dönemden buraları da bildiğim için daha rahat konsantre oluyorum. Yani diğer dağlara kıyasla Uludağ'da çok daha rahatım.
I belong, West Virginia, Mountain Mama.
Lütfen benim ayak izlerimi takip edin. Zirve tepeye çok az kaldı. Ben de artık yavaş yavaş iyi bir dağcı olmaya başladım. Gördüğünüz gibi grubun liderliğini de ele geçirdim.
Bilge, grup liderliği o kadar basit bir iş değil. Onlar kibarlıktan öne geçirmiştir seni.
Dark and dusty.
Bilge, o güzelim doğada cep telefonunun işi ne? Sen de mi cep telefonu canavarı oldun?
Gerçekten çok üzüldüm ayağını burktum ve buraya gelemediğin için.
Neyse, Ebru aramış.
<laughs> Çok içten söylüyorum. İnan burası o kadar soğuk. Böyle iğrenç tipi var. Sonra çok zevksiz bir yol. Çok yoruldum.
<laughs>
Takım arkadaşlarım hepsi birbirinden suratsız.
Nasıl da palavra atıyor. Bu aslında Ebru'nun haberiydi. O ayağını burkunca iş Bilge'ye kaldı.
Biz sana söz veriyoruz. E, Cihat, e, Gökay, Mithat ve ben olarak seni de buralara getireceğiz.
Down the road, I get a feeling that I should have been home yesterday. Yesterday, country roads, take me home to the place I belong.
Ve nihayet zirve. Zirveye ulaşınca öpüşüp birbirlerini kutlamak eski bir dağcılık geleneği.
Ve Cengiz'i de öpelim. Cengo! Cengiz'i de öpmeden olmaz.
seksen yılında geçirdiğim bir kaza nedeniyle gözlerimi yitirdim. Arada e, on yıllık bir kopuş var dağlardan. Benim için özlem dolu doksana kadar.
doksana kadar. Sen tekrar geri döndüğünde yapamazsın diyenler oldu mu sana?
Tabii.
Sen görmüyorsun, senin için çok zor diye karşı çıkanlar.
Tabii diyenler oldu ama bu çok doğal bir durumdu. Yani görme özürlü bir kişi geliyor ve ben dağcılık yapacağım diyor. Artı kendisinin de bir önerisi yok. Yani başlangıçta nasıl yapabileceğimi bu işi çok da kestiremiyordum.
Sen de bilmiyorsun.
Ee, daha sonra işte o engelleri aştık. Ee, ve yavaş yavaş yöntemimi yaratmaya e, başladım.
Bak niye vurdun kendini dağlara?
<laughs> Şimdi dağlar benim için hayli önemli.
Çünkü ben dağlara sevdalıyım. Dağlar benim yirmi üç yıllık göz ağrım.
Ve zirve hatırası.
Her güzel şeyde olduğu gibi maalesef bu keyifli yolculuğun da sonuna geldik. Artık havayı karartmadan bir an önce şehre geri dönmek zorundayız.
Bilge, dağcı Necdet Turan'ın yöntemiyle dağa tırmanmıştı. Şimdi kendi yöntemiyle iniyor.
All my memories gather round her.